Oğlum sen ne geldin burada?
Usta sen demedin mi hep gözümün önünde ol diye.
Oğlum gözümün önünde ol dedim de yanıma mı yat dedim. Deli misin, dangalak mısın, neysin ya? Kalk oradan git. Beni korkuttu ya. Ya havle ve la ya Rabbi ya Resulallah. Oğlum ben sana git demedim mi lan?
Usta bir çırağın yeri ustasının yanıdır. Ustası nereye giderse çırak oraya. Vallahi kusura bakma, ben seni yalnız bırakamam. Aç ağzını.
Oğlum tamam da bari tuvalete falan girdiğimde girme sen. Ayıp oğlum yani, tuvalete falan girdiğim gibi girme yani. Ben bir rozo kimi yapamayayım ben. Yapamayayım, utanayım, yapamayayım o zaman.
Herif, bu oğlan ne işi var bizim evimizde?
Ya bu benim şehirdim ya, yanımdan ayrılmıyor zıgırık. Gittim gene gitmeyeyim. Ne olacak, elimizin altında iyi olur. Ekmeğe mekmeğe gönderdik yani. Bir de bugün pazar ya, düven de kapalı.
Herif haftaya anneler günü bana ne alacaksın?
Ne malıcım? Oğlum adı üstünde anneler günü. Sen benim anam mısın? Sen benim avradımsın. Ben sana niye hediye alayım? Allah Allah. Bizim uşağımız da yok. Yani ben sana niye hediye alayım avrat? Avratlar gününde aldım mı? Almadım mı? Evlenme yıl dönümünde aldım mı? Aldım. Sevgililer gününde aldım mı? Aldım. Yok bilmem ne günü, zart günü, zurt günü. Senede zaten 100 defa hediye alayım avrat ben sana. Bir de anneler günü mü alayım? Allah Allah.
Olsun bana ne, ben de bir ana adayıyım yani. Her an ana olabilirim Heyri.
Ana olursan o zaman ben harık. Bir uşak veremedin kucağıma. Kucağıma bir uşak ver. Baş üstüne ben sana hediye alayım. Kucağıma uşak verdin mi? Yok. O var mı? Kucağımda bir şey var mı? Yok. Demek ki sen bir ana değilsin kurban olduğum. Kusura bakma avrat yani. Rica ederim. Bak rica edeyim gene. Tekrar tekrar rica edeyim. Ben sana haftaya hediye hediye alamam. Niçin?
Niçin?
İşim kırık avrat. İş yok. Düvendiş yok. Daha düven kirasını veremedim. Valla düven asigeli gidi kirayı isteyi. İşte bir adamın işi kırığına gitti ki avrat her yerden gidik. Kurban olduğum Allah bir kapı açadı bir yerden de. Şu meslekten de rızkımızı keserdi. Ben artık esnaflığı bırakacağım.
Esnaflığın yapılacağı kalmadı vallahi avradıç.
Vallahi ben onu bunu bilmem Heyri. Hediye aldın aldın. Almazsan ben anamın evine giderim.
Zaten ananın evine gitmeye mahane arayın ha. Ananın evine gitmeye gerek yok kurban oldum. Niçin?
Niçin?
Çünkü anan bizden çıkmıyor ki. Allah muhafaza. Ben evlendim, seni aldım. Senden beraber bacını verdiler. Anan geldi, bacanam geldi, bilmem ne geldi. Sülalenle evlendim ben sakı. Benim evimin bir kuralı var hem. Niye benim evimden çıkmıyor bunlar? Kusura bakma da yani. Yani yanlış anlama. Ben onları sevmediğimden demeyeyim yani. Ama ben evimde rahat edemeyeyim. Ben şöyle ayağımı uzatıp yatamayayım. Benim evimin de bana göre kuralı var.
İyi, bundan sonra daha çok rahat edersin. Ben de yokum artık. Heh, oldu mu? İyi oldu mu?
Gidiysen git. Kara yerin dibine git. Kapıyı kır, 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 kapıyı kır. Gider ayak bir de kapıyı kır. Gereksiz. O da git. Benim avrada bir muhtaçlığım yok. Kusura bakma da yani. Neydin yani evin içinde? Bir çamaşır bulaşık onu ben de yaparım. Ve ben de yaparım onu.
Yoruldun mu ne usta?
Vallahi yoruldum hem. İyi yoruldum vallahi. Esas da bu avratların işi yeni zormuş hem. Şaka maka da. Ya bu avratlar bu kadar işin altından nasıl kalkıyor hayret. Bak biz 2 dakika temizlik yaptık bilmem ne ettik. Hışımız çıktı. Bizim bu yaptığımızı bunlar her gün yapıyor ya. Bunların işi zormuş. Esas ben şu avradı arayayım usta. Çağırayım. Avrat de, ben ettim sen etmedin. Ne var ben affettim. Ben bir eşeklik ettim diyeyim. Değil mi? İçeriyim de gelsin.
Yok usta, şımartma. Erkekliğe bok sürme. Sen kılıbık mısın? Nasıl erkeksin sen? Boşa onu gitsin.
Sen ne oluyor la? Bok oğlu bok. Sen ne oluyor? Avrat benim avradım, sen ne oluyor? Telefonumu bana getir.